Her birisinin cevabı var. Anladın mı? Ama bunu hiç kimse burada onu anlıyor olamaz yani. Anladın mı? Ben ne yapıyorum, ne ediyorum?
Evet,
Anladın mı?
O yüzden buna hiç aklımızı yormasak daha iyi.
He?
Onun için bu şeylere aklımızı yorup neden falan diye hiç girmemek lazım.
Evet.
Yani günah gireriz.
İşte şimdi akıllı olan kardeşlerimiz, birkaç tane akıllı var etrafında, onlar da kapasitelerin çok düşüğüyle çalışıyorlar. O akıllı olan misafir gibi olan kardeşimiz var ya bizim. Onlar diyor ki biz artık karışmıyoruz. Çünkü diyor eski zamanda diyor sen bir şey konuşuyorsun, bir şey yapıyorsun. Bakıyoruz diyor ne din değeri var, ne şurada bir şey var, ne bu olamaz ya diyoruz. Böyle böyle olmaması gerekiyor. Aradan diyor ki bir ay zaman geçiyor, bazen bir gün geçiyor, bazen bir yıl geçiyor, bazen birkaç yıl geçiyor. Bir bakıyoruz, ulan eğer müdahale etseydik bugün ne cevap verecektik adama. Adam bugünü biliyormuş.
Evet.
Adam bugünü biliyormuş. Tüh. O yüzden bir şey yapıyorsun, aykırı. Şurada bayrak direğine çık, orada bekle. Ulan mutlaka çıkıp beklememiz lazım. Yani çünkü ya köpek mi saldıracak, aslan mı saldıracak bize, yoksa başka su mu basacak buraya oraya kadar. Bir anlamı vardır, çıkalım oraya bir bekleyelim derler yani. Anladın mı? Çünkü bir anlamı vardır yani diyorsa.
Evet,
Boş boşuna hiçbir şey demez yani. Anladın mı? Ama mesela bizim bu kardeşlerimize istediğini söylesen şimdi. Anlatmaya çalış. Şu tarafa geç de. Tamam, o tarafta durmayın, bu tarafta durun de. Ne söylüyorsan söyle. İstediğini söylesene. Sen bunlardan bir tanesini ikna et bak, 6 ay olmuş, 5 ay olmuş. Her gün bakın anlatmaya çalışıyorum ve anlatırken diyorum ki ben şunun şurasında şurada dursam bir saatte 10 bin dolar kazanıyorum.
Hı hı.
5 ayda kaç tane 10 bin dolar var? Kaç tane saat var? Tamam mı? Onlar 5 ay boyunca 10 bin dolar kazanamaz bir tanesi belki. Tamam mı? Ama onların bir işi var, <laughs> benim bir işim yok yani. Tam burada avlayıp duruyorum yani. Ve hadi onlardan bir tanesini konuş, bir tanesini ikna et. Bir tanesine faydan olsun. Bir tanesi Allah Celle'nin sevdiği gibi bir kul olsun hadi. Lakayt olmasın. Ve ciddi olsun ve kaliteli olsun. Düzgün insan olsun. Ve bir tanesini öyle yap yani. Yani bir tanesini Allah Celle yoluna teşvik et bakalım. O saf gibi insan bir anda şeytan gibi oluyor. Akıllı oluyor ve yok diyor, ben azıcık aklım var, kendime çalışırım. Niye Allah Celle çalışayım diyor. Aç çöz burasını.
Beni aşar efendim.
Çözün.
Beni aşar. Yani hidayet Allah'ın elinde. Bir de dediğin ta baştan anlattığınız şey yani bir akış var.
İşte
Oraya ben o müdahale noktasını bulamam yani o konu. O sizin şeyiniz. O da nasibi varsa.
Hepimizi aşıyor. Olaylar hepimizi aşıyor. Herkes aşıyor. Yani ve mesela aslında çok şeyler yapabiliriz. Herkes her taraftan bir şeyler yapabilir ama bunun sonucu o yapan insanları kaybedeceksek sonunda öyle bir harıltılı muhabbete girmeye gerek yok. Çünkü diyor ki tek başına bile olsa o işini yapacak diyor. Anladın mı?
Evet efendim. Bir gün bile kalsa olacak.
Yani hep tek başıma yaptım yani.
Yani tek de olsa.
Anladın mı?
Evet.
Bakın tek başımaydım. İzmit'te Hızır gibi adam beni radyoya koydu. Adam bulacağım, kimseyi tanımıyorum. Bir radyoda konuşacak adam bulacağım, bulamıyorum. Hiçbir şeyden anlamıyorum. Yayın yapmaktan anlamıyorum. Ne o mikserlerden anlıyorum, ne bilgisayardan anlıyorum. Hiçbir şeyden anlamıyorum. Ama bak anladım hepsinden yani. Sadece zamana ihtiyacım varmıştı yani. Anladın mı? Tek başıma çıktım konuştum. Birdim iki oldum, ikiydim üç oldum. Hani Peygamberimiz gibi Allahümme salli aleyhi ve sellem.
Allah mesela.
Hazreti Ebubekir geldi, o geldi, bu geldi. Anladınız mı? Yani 40 yıl uğraştı, 13 tane adam buldu. Şey pardon, 13 sene uğraştı, 40 tane adam buldu.
<laughs> Allah'ım.
<laughs> Yani şimdi bakın biz o 13 sene değil 19-20 sene şey yaptık. 200 tane adam buldum zannediyorum. O 200 tane adamın içinden de bakın 40 tane adam çıkar mı? Bu da ona bakmak lazım yani. O bir 41 kişi var.
Hep bir süzgeç, hep bir süzgeç yani.
Onun bir etrafında nereye gitse bütün işlerini yönlendirecek olan, bir yakında olan, yani ne kadar Allah çocuğu sevmiyorsunuz ya. Ne kadar Allah çocuğuyla karşısınız yani. Bir 40 tane insandan bir tanesi, bırak o 313 o 40 kişiden bir kişi olmak var ya.
Zaten.
Yani o 40 kişiden bir tanesi olmak, hepiniz bunu yapabilirsiniz yani. Hepiniz yapabilirsiniz. O kadar büyük boşluk var ki şu anda. Ama şimdi bak yavaş yavaş görmüyorsunuz ama hayat hep aleyhinize işliyor. Nasıl aleyhinize işliyor? Yani İzmit'teydim. İzmitliler için tarlaydı yani. Herkes her şeyi yapabilirdi. Anladın mı? Ama Bursa çıktı, iş rekabete döndü. Bursa'dan mı oradan mı acaba? Anladın mı? Ama bu sayılar hep aynı sayıda. İzmit'teyken sordum aynı sayı dediler. Hani 300'lük sayıyı. Bursa'ya gelince biraz İzmit'ten ilgim azaldı. İzmit'te Bursa'dan 300 küsür kişi çıktı. Afyon çıktı öyle oldu. Trabzon çıktı, şurası çıktı, Kastamonu çıktı, Diyarbakır çıktı. Sonra hep aynı sayı, aynı sayı, aynı sayı. Şu an gene aynı sayı ama bir 100 tane asker kaçağı var, <laughs> anladın mı? Kim bunlar ya? 100 küsür tane asker kaçağı nerede bu kaçak askerler?
Onlar hala daha diyor ki dur karımla bir son zevki yapayım, bu beni yakalar yakında. Ya da işte kocamla son zevki yapayım işte.
Estağfurullah.
Anladın mı? Kar kârdır diyor, tamam mı? Allah verir üstüne bir kazık daha atayım, dur bakayım. Bir gün daha fazla bir şey yapayım, dur bakalım. Tamam mı? Yani böyle konuşulmaz ama artık nasıl anlatayım? Böyle düşünmüyorlardır tabii ki ama içi öyle söylüyor yani.
Yok efendim, siz bizim tavrımızdan aynen yaptığımız hareketi çeviri yaparsak, translate yaparsak hareketlerimiz o çıkıyor.
Onların nefsi öyle söylüyor. Bedeni böyle söylüyor. Hı hı.
Doğrusu o dediğiniz gibi.
Bu translate'de bu çıkıyor yani.
<laughs> Evet.
Öyle bir şey var. Yani tabii ki bakın hepimiz bir şeyler istiyoruz. Ben şimdi istiyorum. 2 saatten beri mesela pişir doyur, yumurta yumurta her şey pişirdi mesela. Duydum sesleri değil mi? Şimdi her gün gidiyorum buz gibi yiyorum onu yani. Yani neden? Çünkü bir kardeşime bir şey anlatayım diye yani. Anladın mı? Yani aa lan sincap geldi lan. Kıpkırmızı sincap geldi ha.
Geldi değil mi? <laughs> Elhamdülillah.
Vallahi. Değil mi?
Sevdiğiniz renkten.